Merhaba Mehmet Ali Bey, nasılsınız?
İyiyim Emre, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Harikayım ben de. Neler yaptınız? Uzun zamandır video çekemiyoruz.
Evet, birkaç haftadır video çekemiyoruz. Olimpiyatlara daldık diyelim. Bu e, çekemediğimiz süre zarfında sürekli olimpiyat, olimpiyatlardaydık. İşte çalışıyoruz, olimpiyatlar. Eve gidiyoruz, geç saatte olimpiyatlar. Gündüz izli şeyleri, işte müsabakaları çok fazla izleyemedim ama akşamkileri olabildiğince izlemeye çalıştım. Bazen böyle bizim voleybol maçlarımız olduğunda güzel bir etkinlik de oluyordu biliyorsun, Kadıköy, Kalamış taraflarında. Oralardaydık. Güzeldi yani, bayağı eğlenceliydi.
Harika. Bugünkü konumuz zaten olimpiyatlarla da alakalı.
Evet.
Bu konuyu aslında Euro iki bin yirmi dört zamanında çekecektik. Takım mühendisliği, kadro mühendisliği ile alakalı, personel yönetimi ile alakalı aslında birazcık da.
Evet.
Biraz spordan giderek tekrar yine iş dünyasına bakış atacağız bu bölümde de.
Evet.
Hemen ilk...
Euro iki bin yirmi dört şundan dolayı çekmedik bu arada, onu söyleyeyim. Ee, yani çok o dönemde çok fazla spor konuştuk. O yüzden bu bölümlerde yani sürekli spor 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 deyince yani bu konudan çok fazla e, memnun olmayanlar da vardı. O yüzden öyle bir geri bildirimler de alıyorduk. Euro iki bin yirmi dörde o yüzden çekmedik ama olimpiyatlar kaçmazdı. Onu çekmemiz lazımdı.
Evet, orada da Euro iki bin yirmi dörtte de bir maçı feda edip daha sonra üst turları hedefleyen bir takım hüviyeti vardı. Böyle bir liderlik anlayışı vardı. Aslında iyi bir konuydu ama o ara tam bir spor kanalına dönmek üzereydi.
Evet. Evet.
Podcastlerimiz spor podcastine dönmek üzereydi. O yüzden buna geldik. E, hemen ben ilk soruyla başlıyorum.
Tabii.
E, olimpiyatlarda üzücü bir durumumuz var. kırk yıl sonra altın madalya alamadığımız bir olimpiyat yaşadık.
Maalesef evet.
Madalya kaybını sadece sporculara mı yüklememiz lazım yoksa yöneticilere de bir bakış atmak lazım mı?
Yani şimdi bunu tabii ki kırk yıl sonra herhangi bir altın madalya alamamak, bir önceki olimpiyatlarda daha kötü sonuçlar elde etmek, ondan öncekinden daha kötü. Yani böyle zamanla kötüye doğru gidiyoruz. Umarım önümüzdeki yıllarda en azından gümüş madalyayı falan kaybetmeyiz. Şöyle aslında bu sene daha çok sporcuyla katıldık. Yani geçmiş olimpiyatlara göre çok daha fazla sporcuyla katıldık. İyi sporcularımız var mıydı? Mete çok iyiydi, Ebrar çok iyiydi, voleybol takımı çok iyiydi. E, tabii e, şanssız eşleşmeler oldu açıkçası. Ama daha iyi olabilirdik diğer branşlarda özellikle. Ya ben şeyi çok merak ediyorum. Son dönemlerde e, halterde veya işte güreşte çok ciddi bir geriye doğru gidiş var. E, ki bizim yani Türkiye denilince olimpiyatlarda akla gelen e, en büyük e, branşlardan bir tanesiydi halter ve güreş. Bir tarafta işte Hamza Yerlikayalar, işte diğer tarafta Halil Halil Mutlu muydu? Halil Mutlular, e, işte Naim Süleymanoğlu gibi.
Evet. Nine, oradan gelen bir ekol vardı, evet.
Yani on, öyle bir ekol vardı, onlar da gitti yani. E, şimdi burada sporculara mı yüklemek lazım yoksa yönetime mi yüklemek lazım? Tabii ki de sporculara yükleyemezsiniz. Şimdi bu şöyle bir şey, bir organizasyon düşünün, e, bir iş yeri düşünün. E, çalışanlar için e, kendilerini gösterebilecekleri, e, hazırlık yapabilecekleri ortam yokken, o kültür yokken, e, şimdi organizasyonun başarısız olması durumunda çalışanlar başarısızdı demek çok yanlış olur. Şimdi bir tarafta çok yüksek madalya alan Amerika'ya bakıyorsunuz, Çin'e bakıyorsunuz ki Rusya yoktu bu sene. E, biliyorsun, evet, o noktada Rusya yoktu.
Boykot edildi, evet.
Rusya olsaydı ki o da ilk üçte her zaman oluyordu biliyorsun. E, Çin ne yapıyor? Bu sene Kore çok iyiydi bu arada. Kore ne yapıyor? Amerika ne yapıyor? Yani diğer e, yani Afrika ülkeleri bile e, yani bizden spor olarak, tesis olarak çok daha geride olan ülkeler bile bir e, başarı elde edebiliyorlar. Biz bu kadar tesise rağmen, bu kadar potansiyele rağmen doğru potansiyeli seçemiyoruz. Mesela geçen gün bir videoda görmüştüm. Naim Süleymanoğlu e, Bulgaristan'dayken e, biliyorsun o Bulgaristan'dan e, bize geldi.
Evet.
E, Naim Süleymanoğlu Bulgaristan'dayken e, fiziği inceleniyor ve omuriliğinin daha e, yani omurunun daha geniş olduğu, daha yüksek ağırlık kaldırabileceği anlaşılıyor. Bir takım bilimsel testlerden geçiyor ve haltere yönlendiriliyor. Bizde kaç tane e, sporcu daha genç yaşta, çocuk yaşta bu şekilde yönlendiriliyor? E, okullarda e, hangi okullarımız ne kadar sporcu yetiştiriyor? Ne kadar buna özen gösteriyor? Çin hem bir taraftan ekonomik güç, hem bir taraftan sporda ilerlemeye çalışıyor. Amerika keza öyle. E, tesisleri, bizim tesislerimizin te- onlardan geri kalır bir yanının olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Burada sadece liyakatli yönetimin olması gerektiğini düşünüyorum. Antrenörlerin profesyonel olması gerektiğini düşünüyorum. E, eğitimcilerin, keşfeden kişilerin profesyonel olması gerektiğini düşünüyorum. E, bizdeki sporcular biliyorsun bankaya genel müdür oluyorlar bir süre sonra. E, öyle
Güzel. Buralara girmişken e, aslında tam da tam da e, iş alanına girmiş bulunduk.
öyle durumlar da oluyor.
Tam da sorun tam e, buydu. Liyakat nerede diye soracaktım size. Liyakat konusuna girdiğiniz için kestim. Yani sporcu olarak veya çalışan olarak düşündüğümüz zaman başarıya giden yolda torpil mi yoksa yetenek mi daha e, ön planda bizde?
Ya, tabii ki de yetenek daha ön planda. Tabii ki de doğru yapabilen liyakat ön planda. Torpil hiçbir zaman e, yani e, başarıya götürmez sizi. E, aksine e, Koltukları e, doldurmaması gereken kişiler doldurur ve bu da belli bir süreden sonra sizi başarısızlığa götürecektir. Bu ülkede de böyledir. Ülke, yani ülkeler büyük, en büyük organizasyonumuz. E, şirketlere baktığımızda şirketler de böyledir. Bu ailede bile böyledir. Yani parayı yönetemeyen kişiye e, evin geçimini e, emanet ederseniz e, bir süre sonra artık kredi çekmeye başlarsınız. Sonra onları da ödemeye, ödeyememeye başlarsınız. Belli bir süreden sonra da haciz gelir bazı yerlere. Şimdi şirketlerde de böyle. Yani e, bir şirketin başarılı olabilmesi için çok çalışana mı ihtiyacı var? Yani işin gerekliliğine göre çalışan sayısı değişebilir. E, çok niceliğe mi ihtiyaç var? Bazı noktalarda belki olabilir ama genellikle niteliğe ihtiyaç vardır. O işi özellikle stratejiyi belirlersiniz siz bir kurum olarak, ki ülke olarak da böyle. E, olimpiyatlardaki stratejimiz beş yıl sonra bir sonraki olimpiyatlara, bir sonraki olimpiyatlara nasıl bir stratejimiz var? Nasıl e, bir hazırlık geçiriyoruz? Neler hedefliyoruz? Bu bile belli değil. E, yani iki olimpiyat sonra yaklaşık on yıl geçecek, işte o sekiz yıl. Bir sonraki üçüncü olimpiyatta on iki yıl geçmiş olacak. Şimdiden küçük yaşta eğitip aslında oraya sporcu yetiştirebilirsiniz. Yani neyimiz değişecek? Bunu bile e, düşünmüyoruz şu anda. E, bu konuda bir adım atmıyoruz. Şirketler de öyle. Yani bugün e, bugünü kurtarmaya çalışmak değil önemli olan. Yani e, üniversite e, okuyan kaç tane stajyer alıyorsunuz ve onları gerçek anlamda nasıl eğitmeye çalışıyorsunuz ve e, kurumunuza katmaya çalışıyorsunuz? Yani bunlar da çok önemli şeyler. Yani geleceğe yatırım yapmanız lazım. Bu bir strateji aslında. Yani biz şu anda özellikle şu son dönemde de şey oldu biliyorsun. Yani gençlere yatırım yapmaktansa daha çok E Y T'lileri e, kuruma çekilmesi gibi bir durum söz konusu. Çünkü e, yöneten mantık e, biraz geride kaldı. Çağ biraz ileriye doğru gitti. E, yöneten mantık geride kaldığı için e, kendilerine en uygun olan e, profesyonellerle çalışmak istiyorlar.
Profili seçmek.
E, onlar da artık yavaş yavaş E Y T'li oluyor, emekli oluyor. Bir şekilde onları geri çağırmaya çalışıyorlar. Çok ilan çıkıyor bu arada. Yani o kadar çok ilan var ki etrafta E Y T'li. E, bir tane bankanınkini görmüştüm. LinkedIn'de de paylaşmıştım hatırlarsan.
Evet.
Yani E Y T'liler e, e, için gelecek gibi bir şeydi böyle galiba. İşte geleceği şekillendirmek gibi bir şeydi. Çok gülmüştüm ona ya.
Geleceği şekillendiren E Y T'liler.
<laughs> Geçmişten gelen güç. <laughs> Evet. Ee, yani burada önemli olan nokta dediğim gibi bir planlama, bir plan doğrultusunda hareket etme önemli.
Peki.
Siz e, kariyer planlaması şirketinizde yapıyor musunuz?
Ülkenizde bir sporla ilgili, e, ekonomiyle ilgili, diğer kurumlarla ilgili bir planlama yapıyor musunuz? Bu önemli. O planlamayı yapıyorsanız en kötü plan bile plansızlıktan daha iyidir. Spontane yaşamamak lazım. Bir plan doğrultusunda ilerlemek lazım.
Sizin en sevmediğiniz şeylerden biri var burada da mış gibi yapmak.
Evet.
Bizde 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 plan varmış gibi ama aslında ortada bir plan yok.
Evet, bir de mış gibi yapmamamız lazım. Evet. Ya biz, biz de diyorum yani çok güzel tesislerimiz var. Çok güzel fabrikalarımız var. Şirket olarak baktığımızda da. Ama işletenler, planlama o yok.
O yüzden üretken üretkenliğiniz de fazla olabilir ama
Dolayısıyla tesis olabilir. <laughs> Yani yani şimdi bugün baktığın zaman Türkiye'deki üretim tesislerinin birçoğu Avrupa'da belki de çok daha önceden yapılmış tesisler ve bizimkiler kadar güncel tesisler değil ama bizden çok daha verimli kullanıyorlar bunu. Bizim kadar otomasyon kullanmıyordur belki de Avrupa'nın bazı ülkeleri, Balkanlarda özellikle. Ama bizden çok daha verimli kullanıyorlar. Verimliliği arttırmanın en önemli yollarından bir tanesi de planlama işte. O işi en iyi yapabilecek kişiye vermeniz gerekiyor.
peki o zaman yeni soruma geçiyorum. Ee, başarıyı getirecek sporcuları nasıl seçiyoruz? Aslında buradaki sporcu değil, iş dünyasında da doğru çalışanı nasıl seçebiliyoruz veya seçebiliyor muyuz?
Ya şöyle, şimdi tabii ki de e, seçmek bir yetenek işi. E, seçmeyi yapabilmeniz için de öncelikle neyi aradığınızı çok iyi bilmeniz lazım. Konunuzu iyi bilmeniz lazım. E, dolayısıyla doğru seçim yapabilirsiniz o zaman. Şimdi biz sporcu seçerken nasıl seçiyoruz? Şimdi bir halterci seçerken bakın işte Bulgaristan nasıl seçmiş Naim Süleymanoğlu'nu? Haltercilik yapabileceğini nasıl belirlemiş? Haltercilerin bir e, gerekliliklerinin listesi var. Biz de seçerken ne var? İş, e, hani iş yerinde birini seçerken bir yetkinlikler listesi var. O pozisyonu, o görevi yapacak yetkinlikler belli olması lazım. Yetkinlik setleri belli olması lazım. Sporcu da seçerken hangi sporu, hangi tür sporcuların yapabileceğinin bir e, belirlenmiş olması gerekiyor. E, eğer onları belirlediyseniz, eğer kapsam belliyse e, ona uygun sporcuları bulmak kalıyor artık, aramak kalıyor. E bunu da nasıl yapabilirsiniz? En büyük e, keşif alanınız okullar. Okullardan keşfedebilirsiniz bunu. Okullardan keşfedebilmeniz de yani bir sporcuyu matematik dersinde keşfedemezsiniz. Ona uygun dersler koymanız lazım ki e, yeteneği ortaya çıkabilsin. E, bir yetkinlik seti düşünelim iş yerinde de bir pozisyon için. O yetkinlikteki kişileri nasıl seçebilirsiniz? Ya geçmişteki tecrübelileri, yani portföydeki tecrübelileri ön plana tutmanız lazım. Ya da o yetkinliklerde örnek veriyorum bir e, bilgi teknolojileriyle ilgili e, bir seçim yapacaksak eğer E, işte bunun kriterleri bellidir. Hangisini arıyorsun? İşte bilgisayar mühendisliği mi arıyorsun? İşte yönetim bilişim sistemleri mi arıyorsun? Bunu yapabilecek işte endüstri mühendisi mi? Ya da işte e, yazılım mühendisi mi? Ona uygun kriterleri belirledikten sonra, nerelerden bulabileceğini belirledikten sonra artık oralardan kişileri aramak kalıyor. Ya staj yoluyla yaparsınız, denersiniz, en azından e, yeteneğinin var olup olmadığını denemiş olursunuz. Ya da bir takım genç yetenek programları ülkemizdeki en büyük sorunlardan bir tanesi. Yani hep hep tecrübe arıyoruz.
Neredeyse yok.
Yani hiç gençleri böyle bir yetenek kapsamına alıp onlarla e, işte örnek veriyorum altı aylık bir program e, yapıp, bazı şirketler yapıyor bu arada. Yani onları çok beğeniyorum. E, bazı işte altı aylık programlar veya bir yıllık programlar yapıp belirli süreli sözleşmelerle o yetenekleri e, organizasyonun içinde görebilirsiniz.
Bazı şirketler akademi gibi kullanıyor hatta bunu.
Organ, o, aynen öyle. Yani akademi gibi kullanabilirsiniz. Yani futbol kulüplerinde de bu var. Ne var? İşte akademileri var. Oradan çıkan, oraya giren her futbolcu o futbol kulübünde oynamıyor zaten.
Ama tabii ki orada da torpil çok fazla. Tabii ki çalışmanız
Orada da torpil çok fazla. Orada torpil Türkiye'de fazla <laughs> maalesef. Yani gerçek anlamda Ajax'ın akademisinde var mı böyle bir şey?
yoktur. Bir amca dayısının oğlunu getirip oynatmıyordur tabii ki.
Yani yani Cruyff'un dayısının oğlu geliyormuş oraya.
<laughs> Büyük ihtimal bütün akrabaları da futbolcudur bu arada ama neyse.
<laughs>
Konu, konu dışı, konu dışı gitmesin şimdi.
Bilmiyorum, hiç araştırmadım.
Ee, burada asıl e, konuşmamız gereken nokta galiba yetkinlik setlerini oluşturan yönetici.
Ya neyi aradığımızı bilmemiz lazım öncelikle.
Yani
Yani bizim yani önce ihtiyacı belirlememiz lazım. İhtiyacımızın ne olduğunu bilmezsek e, neyi nerede arayacağımızı da bilemeyiz. Ya sporcuda da aynı şey. Bizim işte e, örnek veriyorum okçuluk e, branşında bir sporcuya ihtiyacımız varsa okçuluk için gerekliliklerin ne olduğunu önce çıkarmamız lazım. Sonra onu nerelerde bulabileceğimizi keşfetmemiz lazım.
ya bir, bazı şeylerde çok trend oluyor. Her taraf ondan sonra okçu doluyor. Sonra da her yerden aynı başarıyı.
O da çok yanlış. Yani yeteneği olmayan kişiyi de zorla işte çok trend diye onu da e, okçu yapmak gerekmez yani.
Bir arada badminton böyle sanki.
Mesela e, aynen öyle. E, Ya bu arada benim akrabalarımdan bir tanesi de şey badmintoncı.
Biliyorum.
Milliydi, eski milli. E, Kamil Vehbi Akcebe, ona da buradan selam olsun. E, şöyle iş yeri için de bu geçerli. Yani sırf bilgi teknolojileri trend diye herkes bilgi teknolojilerinde kariyer hedefliyor, örnek veriyorum. Yani belki de o sana uygun değildir.
Ya da beş sene sonra ihtiyacımız kalmayacaktır. Sen okulu bitirene kadar.
Yani bir yani yapay zeka çok hızlı ilerliyor, bilemeyiz.
Ee, dediğim gibi yetkinlik setlerini belirleyen yönetici aslında buradaki en önemli faktörlerden biri.
Aynen öyle.
Yani saha içindeki kaptan, ofisin içindeki yönetici. Yani gemiyi doğru rotada mı tutuyor yoksa rüzgarını arkasına alıyor da e, kaybolup gidiyor mu arada? Nasıl oluyor?
Ya burada şimdi dedik ya işte rolü belirleyen, rolün kriterlerini belirleyen genellikle o işi yöneten kişiler tarafından belirleniyor.
Evet.
Şimdi buna kaptan da diyebiliriz. E, futbol kulüplerinde veyahut da işte spor kulüplerindeki kaptanlar biraz daha o sahanın içerisindeki e, Uyumu sağlamaya çalışıyorlar. Aslında orada e, belirleyenler genellikle antrenörler veya işte seçiciler. E, ama bir şirket özelinde düşündüğümüzde de yöneticiler o rolü belirliyorlar. Nasıl olması gerekiyor, hangi kriterlerin olduğunu. İşte doğru bir yönetici seçmezseniz, profesyonel anlamda gerçekten o gereklilikleri sağlayan birini seçmezseniz o zaman kriterleri de yanlış belirliyorsunuz. O zaman seçtiğiniz kişiler de yanlış oluyor. Bu yanlışlar silsilesi domino taşı gibi, yani arka arkaya yıkıla yıkıla gidiyor. Dolayısıyla bu sporda da aynı şey var. Seçen antrenörler de torpilliyse veya yetkinlikleri ona uygun değilse onlar kötü seçim yapıyorlar. Şirketlerde de yöneticiler kötü seçim yapıyorlar. Sonuç kötü bir yönetim, kötü bir seçim. Sonrasında da çöküşe doğru giden bir organizasyon.
Aslında bu konuyu iki partta anlatmıştınız. Real Madrid, Ancelotti konusuyla.
Evet.
Dün de bir maç vardı. Yine bir Süper Kupa kazandı Real Madrid. Yine Ancelotti yine yenilmedi. Bir winner'lık serisi devam ediyor.
O kolay kolay yenileceğini zannetmiyorum.
Dediğiniz gibi.
Artık şey konuşuluyor. Yani La Liga'daki rakipleri falan konuşmuyorlar. Hatta şey oldu. Geçen gün bir transfer haberi duydum. İşte Rodrigo Manchester City'ye gitsin mi gitmesin mi? Artık Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibine niye versin gibi bir söylem kullanılıyor. Yani onlar artık bir, özellikle Şampiyonlar Ligi ve o Avrupa arenasında bambaşka seviyedeler.
Peki bu saha içindeki yöneticimiz, yani kaptanımız takım ruhu olmadan e, ister sahada ister ofiste başarı getirebilir mi? Yani bizim bu e, kurum kültürümüzde takım olmanın önemi gerçekten anlaşılmış durumda mı?
Ya şöyle, şimdi takımdaşlık e, aslında şöyle bir şey. Öncelikle takımdaşlığı takımdaşlık duygusu olan kişilerle yapabilirsiniz. Yani bireysel çalışmayı seven bir kişiden takımdaşlık bekleyemezsiniz. Bireysel çalışmayı seven bir kişiden yönetici yaparsanız eğer o da takımdaşlığı oluşturamaz. Ee, bir sahada bireysel oynamayı seven şey düşün, bir futbol maçı düşün veya işte bir voleybol maçı düşün ee, veya işte başka bir handbol düşün. Oradaki kaptanın sürekli bencil oynadığını düşün, sürekli skor üretmeye çalıştığını düşün. E ondan bir takımdaşlık bekleyemezsiniz. Onun da takımdaşlık ruhunu oluşturmasını da bekleyemezsiniz. Dolayısıyla yöneticilerde de böyle. Önce o ruhu olan kişileri doğru seçmek gerekiyor. Zaten belli bir süreden sonra yöneticiden iş yapmasını değil, süreci düzgün yönetmesini beklersiniz. Zaten işi yapacak kişiler belli. O artık süreci düzgün yönetmesi lazım. Sistemi düzgün yönetmesi lazım. Ee, buradaki kaptan evet yönetici. Ee, burada yöneticinin hangi özellikleri ön plana çıkması gerekiyor? Öncelikle e, empati yeteneğinin ön plana çıkması gerekiyor. Kriz anında nasıl hareket edebileceğini bilmesi gerekiyor. Tabii ki de işi bilmesi gerekiyor. E, dolayısıyla kriz anında yönlendirebilsin. E, kriz anında işi kendisi yapsın değil tabii ki olay. E, burada yönetici bir takımdaşlık duygusunun ön plana çıkabilmesi için çok önemli bir faktör.
Ee, bir takımda, yani bir ekipte takımdaşlığı ön plana çıkarabilmeniz için de ona uygun kişileri ve görev dağılımını da ona göre yapmanız gerekiyor.
Aslında
Birbirlerine yardım eden ekipleri seçmeniz gerekiyor.
Aslında videonun başında birazcık bahsettiniz. Yani biz spordan bahsediyoruz sürekli. Ama aslında bahsettiğimiz şey iş dünyası.
Evet.
Biz kurum kültürü, yani spor kültürü yokken takımdaşlık arıyoruz. Biz sportmen değilsek zaten bir takım olamayız. Yani bir kurum kültürümüz yoksa zaten kendi içimizde bir liderle bir takımdaşlık yaratamayız. Öncelikle kurum kültürümüz,
Ya kurum kültürümüzde bu olması gerekiyor. Eğer kurum kültürünüzde bu yoksa, kurum stratejisi, e, stratejinizde e, işte mesela takımdaşlığı artılacağı en önemli şeylerden bir tanesi açık ofis olabilir. Açık ofis birlikte çalışmayı teşvik eden bir şey. Kapalı kapılar ardında düşünsene böyle e, işte bir ofis düşün, herkesin odası var, kapalı kapılar. Yani orada bir takımdaşlık belki o ekip içerisinde olacaktır ama diğer ekiplerle bir takımdaşlık olmayacaktır. Bütünden uzaklaşacaklardır. E, dolayısıyla bir açık ofis ortamını düşün. Orada herkes birbiriyle etkileşim halinde. Bu mükemmel olduğu anlamına gelmiyor. Tabii ki açık ofis ortamı olup da takımdaşlığı olmayan organizasyonlar da olabilir. Ama e, en azından kurum kültüründe bunu e, ya da kurum stratejinizde bunu e, ön plana atıcı e, bir takım davranışlar sergilemeniz gerekiyor. Açık ofis olabilir, sinerji toplantıları olabilir, çok katılımlı toplantılar olabilir, çok katılımlı projeler olabilir. E, yani işte örnek veriyorum, insan kaynaklarıyla satış ekibi ve tedarik zinciri ekibinin birlikte çalışacağı bir proje yapabilirsiniz. Burada da takımdaşlığı ön plana çıkarabilirsiniz. Herkesin uzmanlık alanı farklı ama birlikte e, aynı amaca hizmet ediyor olmaları lazım. E, ama bizde şöyle oluyor genelde. İşler bölüştürülüyor, dağıtılıyor. E, işte bu İ K'nın işi, İ K kendi başına yapıyor bir resmin bir kısmını. E, daha sonra diğerine veriyor. O başka bir şey yapıyor. Bu hani Fordist üretim sistemi vardı, hatırlar mısın? Böyle bant var. E, işte herkes bantın bir yerinde arabanın bir kısmını yapıyor ama arabanın bütününü bilmiyor. E, bütününü bilme, bilmeden o orada mesela orada bir takımdaşlık olamaz. Bantın sonundaki adamı bile tanımıyor olabilir yani çalışan işçi.
bu ofis içindeki e, takımdaşlık e, öğelerinden bahsettiniz, işte toplantılardan bahsettiniz vesaire.
Ya toplantılar olabilir, birlikte yapılan projeler olabilir, sinerji etkinlikleri olabilir, aktiviteler olabilir, kulüpler olabilir.
Ama onu onu soracaktım. Yani iş dışındaki aktivitelerle alakalı takımdaşlığı arttırdığına çok inanıyor musunuz? Happy hour'lar vesaire, bu işte
Ya happy hour'lar, happy hour'lar biraz daha böyle e, ben onların biraz popülist olduğunu düşünüyorum. E, happy hour'lar yerine kişi dışarıda arkadaşlarıyla buluşup bir etkinlik yapsa daha etkili olacağını düşünüyorum. Ama kulüpler olabilir mesela. E, şirket kulüpleri, hatta belli bir süreden sonra e, o kulüpler bazı yarışmalara katılıyorlar. Farklı departmanlardan bir ekip oluşuyor, bir takımdaşlık oluşuyor ortada. Kulüpler bence çok güzel bir aktivite olabilir. Ya happy hour'lar dediğim gibi yani işte öğlenleri buluşalım hep birlikte ya da öğlenden, cuma öğlenden sonra hep birlikte işte pizzalarımız gelsin, içeceklerimiz gelsin, eğlenelim sonra çıkalım.
Yani belki de bana şöyle söyleseler, Cuma öğlen çıkmayı mı tercih edersin, happy hour'a kalmayı mı tercih edersin? Cuma öğlen çıkıp arkadaşlarımla sahilde oturup eğlenmeyi daha çok tercih ederim. Yani o yani o happy hour biraz mış gibi yapmak işte.
Bu kadar da öncelikli görmüyorsunuz. Yani ba- bazı
Hani o söyledik ya, mış gibi yapmak. O biraz mış gibi yapmak oluyor. Ama kulüpler öyle değil. Yani kulüplerde bir e, çok uluslu e, veyahut da işte Türkiye genelinde yapılan bazı aktivitelere katılabilirsiniz kulüp olarak. Mesela Yelken Kulübü düşün. Birçok farklı departmandan bir takım oluşturuluyor. Ve bununla işte Türkiye'deki bir takım müsabakalara katılıyorsunuz veya uluslararası müsabakalara katılıyorsunuz.
koşu çok popüler bu arada.
Koşu çok popüler. Yani bu tarz şeyler takımdaşlığı arttırıcı aktiviteler. Veya birlikte bir aktivite e, nasıl yapabilirsiniz? İşte e, etkinlik şeklinde yapabilirsiniz. Geleneksel şeklinde. Mesela bir tane şirket vardı. İsim vermeyelim burada. E, işte bir gün şey belirlemişler, dönem belirlemişler. E, mutluluk haftası diye. Yılın belli zamanlarında mutluluk haftası diye bir haftaları var. Mutlu et, mutlu ol diyorlar.
Bilemedim.
Yani bu bir
Kendi kendine nasıl mutlu olacak insan? Durup dururken hafta <laughs>
yok, birbirini mutlu ediyor. <laughs> Yani ben seni mutlu ettiğim için mutlu oluyorum. Yani mutluluk bulaşıcı bir şey biliyorsun.
haftası geldi diye haftası geldi diye mutlu olamayacağım. Neyse, bu <laughs> videonun sonlarına doğru geliyoruz.
Yani tetiklemek için söylüyorum. Evet.
Hep e, olumsuz şeylerden bahsettik aslına bakarsanız. Böyle güzel güzel konuşuyoruz ama liyakat yok dedik, kurum kültürü yok dedik, işte takımdaşlık üretmek istiyoruz dedik. Bir sürü şey söyledik. Altın madalyalarımız yok dedik bunları söylerken.
O çok kötü bir şey.
Çok uzun zaman sonra altın madalyamız yok dedim.
Çok plansızız o konuda. Bence sporcularımızın liyakatsiz olduğunu düşünmüyorum. Bence plansız olduğumuzu, kötü eğitim aldığımızı düşünüyorum. Antrenörlerimizin biraz daha profesyonel olması gerektiğini düşünüyorum. Geçen gün ben bir, bir tane, bir tane video gördüm. Ee, Çinli çocuklar küçük yaşta, gördün mü sen o videoyu?
Evet.
Ee, yani küçük yaşta böyle dört yaşında, beş yaşında, yedi yaşında spor yapıyorlar ve artık zorlanmalarına rağmen onlar e, o mentaliteye ulaştırılmaya çalışılıyor. Böyle sürekli bir e, eğitim verme çabasındalar. E, onların başarılı olması çok normal.
Bizim de on altı yaşında bir zaten yüzücümüz vardı.
Ya biz biraz karizmamızla efendim ya istisna çıkıyor ama işte e, Çin bütün branşlarda var.
Bizim de bir on altı yaşında bir...
Biz işte yüzmede bir tane istisna çıkarıyoruz. Daha öncesi yok, sonrası olacak mı muamma. E, veya işte voleybolda iyi bir jenerasyon yakaladık. Oradan çıkarıyoruz ama handbolda yokuz.
Aslında sorum şu olacaktı. Biz bu işte liyakatsızız, takım kültürümüz yok, işte kurum kültürümüz yok vesaire derken altın madalyasız kaldık. Bu kısır döngüyü nasıl kıracağız? Ofislerde altın madalyayı nasıl kazanacağız?
Ya ofislerde altın madalyayı kazanmak için şöyle düşünelim. Olimpiyatlardan gelelim yine. Şimdi olimpiyatlarda altın madalya kazanmaya başlarsanız, tanınmış bir ülke olursanız işte kaç kere başvurduk. Olimpiyatlara bir türlü ev sahipliği yapamadık biliyorsun.
Evet.
Ee, işte iki bin yirmi sekiz belli, iki bin otuz iki de belli galiba.
Evet.
O da belli. Avustralya'da olması lazım. E, iki bin otuz altı için başvuru yapmaya çalışıyoruz. Kazanıp kazanmayacağımız bile belli değil. Kendi markamız bile yok. Ya mesela Almanya turnuvalara katılırken kendi markası var. Adidas'la katılıyor, Puma'yla katılıyor. İşte Amerika Nike yerel üreticisiyle katılıyor.
Yerel üretici, yerel, yerel bir
Çin'in e, spor ekipmanlarına bak, kendi markası. Japonya'ya bak, kendi markası. Kore kendi markasıyla katılıyor. Hindistan kendi markasıyla katılıyor. Biz kendi markamızda katıldığımızı düşünmüyorum. Voleybolda Puma'yız. Atıcılıkta başka bir şeyiz. E, işte öbüründe Nike'ız. Yani marka olarak baktığımızda bunları tabii ki de kulüpler bazında kullanabiliriz ama olimpiyatlarda kendi markanı da temsil etmen lazım. İşte Fransa kendisiyle, kendi markasıyla katılıyor. Lacoste'la katılıyor, Lacoste'la katılıyor.
ofis içinde peki bu altın madalyaya nasıl yapacak?
Ofis içinde de şöyle, ofis içinde şöyle bir şey var. Önce bu bir planlamayla alakalı bir durum. Yani dediğim gibi ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle e, bu planlamanın, bu liyakatın bizi bir noktada başarıya götüreceğini bilmemiz lazım. Biz eğer başarılı olursak turnuvalarda ev sahipliği yapabiliriz bir noktadan sonra. Kendi üretimimizi ön plana çıkarırsak ev sahipliği yapabiliriz. Kendi markamızı tanıtabiliriz. Kendi ülkemizin prestijini arttırabiliriz. E, kurumda da bu böyle. Öncelikle bu liyakatin bizi başarıya ulaştıracağını, başarının da kazanıma ulaştıracağını bilmemiz lazım. Liyakat bizim için önemli. Yani şirket için önemli bir kere. Liyakatsizlerle bir yere kadar sürdürebilirsiniz. Sürdürülebilirlik için liyakat çok önemli bir konu. Öncelikle bu bilince ulaşmamız lazım. Sonra da o, bilen, o bilince ulaştıktan sonra o hedefe nasıl gideceğimizin yol haritasını çizmemiz lazım.
Kurum kültürü de buna diyoruz zaten.
Evet, buna zaten kurum kültürü diyoruz. Aynen öyle. Önce bunu oluşturmam, o bilinci oluşturmamız lazım. Ama e, iyi yönde giden şirketlerimiz var mı? Var. E, ama genel hatlarıyla baktığımızda e, Türkiye'de maalesef dünya çapında e, ses getirecek şirketlerimiz çok çok fazla değil yani. Olabilecek potansiyelimiz var mı? Bence çok var. Jeopolitik olarak da çok güzel bir yerdeyiz. Yani Çin ta uzak doğudan o kadar ekonomiyi e, o kadar başarılı olabiliyorken kendi şirketleriyle Kore, Japonya, biz neredeyse dünyanın merkezindeyiz. Daha büyük şeyler yapabiliriz. Ama öncelikle o bilince oluşmamız lazım. Bu bilince ulaştıktan sonra zaten başarı arkası gelecektir. E, şirket olarak da öyle. Şirketler olarak da öyle. Doğru yatırım yapmak, liyakatli yatırım yapmak bir noktada sizi kazandıracaktır. Uzun vadeli, sürdürülebilir bir şekilde.
Son soru olsun o zaman. Siz peki hayal etmek kelimesiyle hedef koymak kelimesi arasında hangisinden yanasınız? Veya hayal etmek kelimesini çok küçümseyip hedef koymak, hedef, hedef koyma
Hayal etmeyi küçümsemiyorum bu arada. Bir şeyin hedefini koyabilmek için de önce hayal etmek <laughs> gerekiyor. E, hayal edeceksiniz. Sonra hayalinizi gerçekleştirebileceğinizi inanacaksınız ondan sonra. Tabii ki de uçuk hayaller değil. Yani işte ben Alice Harikalar Diyarındaki gibi hayaller kuralım demiyorum. E, ulaşılabilir hayaller kuracaksınız. O hayalinizi bir hedef olarak koyacaksınız. Tabii ki de ulaşabilirsiniz veya ulaşamazsınız. Ee, ama o büyük hedefe giderken küçük hedefler de koymanız lazım. Hangi adımları geçeceğinizi de belirlemeniz lazım. Sadece böyle gökyüzüne bakarak yürürseniz takılıp düşersiniz. Ee, örnek veriyorum işte dağın tepesini hayal edeceksiniz ama dağın tepesine bakarak sürekli yürürseniz de işte yani çıkılmaz.
dağın tepesine çıkılmaz.
O yolu belirleyeceksiniz. Ona göre hedefinize doğru da ilerleyeceksiniz. Önce dağın tepesine çıkmayı hayal edeceksiniz. Sonra orayı hedef olarak koyacaksınız. Sonra o yolda yürüyeceksiniz. Hedeflerinizi de kısa hedeflerle gerçekleştirmeye çalışacaksınız.
Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Ali Bey. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Dinleyenler için de umarım öyledir.
Umarım dinleyenlerimiz de beğenmiştir. Bu arada kanala da abone olmayı, videolarımızı da beğenmeyi unutmasınlar lütfen.
Like atmayı, yorumlar hepsini bekliyoruz.
Evet. Evet, yorum, yorum da çok önemli.
Paylaşabilirsiniz.
Olabilir.
WhatsApp'tan arkadaşlarınıza da atabilirsiniz. <laughs>
Yani her şeyi yapabilirsiniz.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.